I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Yeni bir Minecraft Pocket Edition videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere Minecraft Pocket Edition oyunu içerisinde akvaryum nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi küçük bir dizaynımız var. Akvaryumu komut blokları ile gerçekleştireceğiz ve akvaryumun içerisinde de bir de yüzen balığımız olacak. Nasıl olduğunu şimdi sizlere göstereceğim. Tabii ki arkadaşlar sizden like bekliyorum. Eğer bu videoya güzel bir like patlaması gelirse daha fazla komut bloğu videosu da gelir, anında gelir, söyleyeyim onu da arkadaşlar. Evet, komut bloğumuz iki tane kullanıyoruz. İki tane komut bloğunu şimdi içerisindeki hangi komutların hangi kodların yazdığını da göstereceğim. Akvaryum tasarımımız da bu şekilde. Mesela içerisinde yüzen bir tane balık var, bir tane de mürekkep balığı var ama mürekkep balığı bazen kayboluyor, bazen geri geliyor, onu da anlamış değilim açıkçası. Ama arkadaşlar burada görüyorsunuz balık dışarı çıkmaya çalışıyor. Niye dışarı çıkmaya çalışıyor bilmiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde tasarımımızın nasıl yapılacağını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, şuraya, hatta buraya mı olsun? Aynen buraya olsun 5 arkadaşlar. Daha sonra şuraya da 1, 2 tane katıyoruz ve buraya arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 olmak üzere katıyoruz ve sonra yine bunları birbirine birleştiriyoruz. Şuradan pardon olmadı arkadaşlar, kusura bakmayın, arkayı yanlışlıkla kırdım ama şöyle birleştiriyoruz aynen. İhtiyacımız olan itemlar bunlar. Daha sonra ortadaki çimen bloğunu kırıp kum yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit aslında ve çevresini camla kaplayacağız. Hemen hızlı bir şekilde yapıp sizlere de göstermek istiyorum. Şunları şöyle çevreleyelim ve su dökeceğiz. Daha sonra suyu dökerek içerisini doldurmaya çalışacağız. Tabii ki aslında böyle yarım kalsa sıkıntı çıkar mı bilmiyorum ama yine de biraz yükseltelim arkadaşlar. Yani yükseltmekten zarar gelmez. Şöyle biraz yüksek olsun. İyice camla çevirelim şuraları. Abi ne yaptım ben ya? Bir saniye, şu camı kırmam gerekiyordu. Aynen. Şuraları iyice çevirelim. Kapatalım. Bu arada ince camın üstüne ince cam katmak ne kadar zahmetli ve zor iş ya. Hele Pocket Edition'da dokunmatik kontrollerde bu daha zor olsa gerek. Her neyse, şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle ve içerisini tamamen suyla doldurun. Yani hiçbir şekilde boşluk kalmayacak şekilde suyla tamamen dolduruyoruz. Doldurduktan sonra akvaryumumuzun tasarımı kısaca bitmiş oluyor. Akvaryumun tasarımı bittikten sonra şimdi de gelelim arkadaşlar komut bloklarına. Burada görmüş olduğunuz Gibi iki tane komut bloğumuz var. Bu arada hala komut bloklarını nasıl alacağını bilmeyen arkadaşlar var. Komut bloğu istemek için şunu yapmanız gerekli. Give yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra at p işareti, bu işareti yaptıktan sonra command block arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Command block yazıyorsunuz ve enterlarsanız veya ileri derseniz komut bloğunu alıyorsunuz zaten. Bende vardı ama yine de gösterim. Evet, buradaki akvaryumun içerisine de hemen şöyle komut bloklarını şuraya yerleştirelim. Bu aslında şunu kapatalım değil mi? Bu çalışmasın. Zaten bu aktifti. Kapattım arkadaşlar. Şimdi bakın aktifti, kapattım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane burada mürekkep balığı oldu akvaryumun içerisinde. Şimdi iki tane komut bloğunu spawn ediyorum arkadaşlar. Spawn ederken dikkatli bakın. Şu şekilde spawn etmeniz lazım. Yani iki tane ok üzerindeki yönler mesela karşıyı gösteriyor değil mi? Aynen ikisini de bu şekilde spawn etmeye dikkat edin. Şimdi birinci komut bloğumuzun içerisine şu mor komut bloğunun içerisindeki kodları yapıştıracağız. Hemen bu kodları da sizlere gösteriyorum. Kopyaladım ben. Şimdi bunu birinci komut bloğunun içerisine yapıştıralım arkadaşlar. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bir saniye. Bir saniye kodları yapıştıracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Tamam. Birinci komut bloğumuzun içerisine öncelikle blok türünü şuradan yinele olarak değiştiriyorum. Redstone gereksinimini redstone gerekiyor olarak bırakalım. Şuraya da arkadaşlar komut bloğumuzun kodunu yapıştıralım. Tamam. Hepsi bu kadar. Birinci komut bloğumuz bu şekildeydi. İkinci komut bloğumuzun içerisine de şuradakini yapıştıracağım. Tabii ki bu kodları açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Açıklamalar kısmında kodları görürsünüz arkadaşlar zaten. Oradan da sizler kopyalayabilirsiniz komut bloklarını. Şimdi biz komut bloğunu kopyalamayacağız. Şunu aynen. Evet arkadaşlar, bunun da içerisine hemen bu kodu yapıştırıyorum. Bu kodu görüyorsunuz ekranlarınızda. Zaten açıklamalar kısmında yine göreceksiniz. Burada videoyu da durdurabilirsiniz gerekirse. Blok türünü zincir, koşul türünü koşullu, redstone gereksinimini de her zaman etkin olarak değiştirdikten sonra geriye doğru çıkıyoruz ve buraya bir tane şalter ekleyelim. Şunun üstüne olsun arkadaşlar. Bunun üstüne veya yanına da olabilir, hiç fark etmez. Şuraya şalteri ekledim. Şimdi şalteri aktif ettiğimde burada görmüş olduğunuz gibi bir tane mürekkep balığı kayboldu. Eğer bunun içerisine bir tane balık atarsanız o balık sanki mürekkep balığıymış gibi hareket edecek. Mürekkep balığı nereye giderse o balık da oraya doğru hareket edip gidecek arkadaşlar. Bu arada bir tane daha atayım şuraya. Abi niye böyle oldu bilmiyorum ama şuraya atalım bir dakika. <laughs> Abi mürekkep balığını şuraya spawn edelim bir saniye.
Spawn ettik aynen. Spawn edince zaten direkt kayboluyor ama balığımız niye kayboldu onu da anlamıyorum açıkçası. Her neyse, burada zaten çalışan bir kod olduğu için belki olmuş olabilir arkadaşlar. Şunu bir alalım envanterimize. Tekrar atalım. Tamam. Burada göstermek istiyorum ama orada iki tane mürekkep balığı olduğu için herhalde sıkıntı çıkarıyor bana ama şöyle atalım. Tamam, buraya geldi abi. Şimdi bakalım akvaryumumuzun içerisine. Normalde bu balık arkadaşlar mürekkep balığı nereye hareket ederse bu balık da oraya doğru hareket ediyor ama balık niye kayboldu ya? İki tane akvaryum yan yana katmayın bence arkadaşlar. Ondan sıkıntı çıkarttı bana yani. Normalde tek bir akvaryumda sıkıntı çıkartmıyor ama iki tane olunca herhalde o yüzden <laughs> sıkıntı çıkarttı bana. Şunu atalım tekrar. Bakalım şunun içerisine. Burada da açıkçası burada enteresan şeyler oluyor. Attığım balık da kayboluyor ya işin açıkçası. Her neyse arkadaşlar, yani olayı gördünüz. Akvaryum bu şekilde yapılıyor. Bu arada kodu kapatalım bir. Kapattım. Dilerseniz mürekkep balıklarını da yüzdürebilirsiniz. Yani ben ne yaptım abi? Yumurtasını attım. <laughs> Tamam, her neyse akvaryumumuz bu şekilde arkadaşlar, komut bloklarıyla. Ama normalde ben size balıkların yüzdüğünü göstermek istiyordum ama herhalde arkadaşlar şurada iki tane aynı anda akvaryum spawn ettiğim için bir sıkıntı oluştu ama sizde muhtemelen olmayacaktır. Evet, bu şeyin de map'in de indirme linkini açıklamalarda vereceğim. Oradan sizler de map'i indirerek kurcalayabilirsiniz arkadaşlar komut bloğunu ve komut bloğunun içerisini. Kendiniz de evinize olsun başka yere olsun bu şekilde güzel bir akvaryum tasarımı yapabilirsiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın. Bay bay.